Merhabalar herkese, ben Sedat. İzmir Bakırçay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bu videoda Jupyter Notebook ortamını tanıtıp anlatmaya çalışacağım. Ardından da yazdığım iki uygulamayı, Python dilinde yazdığım iki uygulamayı Jupyter Notebook üzerinden göstermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle Jupyter Notebook'un açılımıyla başlayalım. Uygulama olarak da açılabilir ama terminal üzerinden de açılabilir. Ben bugün terminal üzerinden açılımını göstereceğim. Öncelikle açmak istediğim dizine geliyorum. Şu şekilde. Sonra Jupyter Notebook yazarak Jupyter Notebook uygulamasını tarayıcımda localhost olarak çalıştırıyorum. Localhost olarak çalıştırdığımızda karşımıza gelen Jupyter Notebook ekranı bu şekilde olacaktır. Bu ekranda gördüğünüz gibi 3 tane sekmemiz var ve çalıştırdığımız dizinde, terminal üzerinde çalıştırdığımız dizinde bize bulunan dosyalarımızı gösterecektir. Jupyter Notebook IPYNB denen kendi uzantısını kullanıyor. Biraz da Jupyter Notebook'un amacı ve neden kullanıldığından bahsedeyim. Jupyter Notebook, notebook dokümanları üzerinde interaktif bir şekilde kod yazıp çalıştırma ve metin oluşturma işlemlerini gerçekleştirmemizi sağlayan çok yetenekli bir araçtır. Özellikle veri bilimi projelerinde kullanılan bu araç, kod ve görselliği bir arada barındığından dolayı üzerinde çalışması ve anlaması kolay dokümanlar oluşturmanızı sağlar. Ayrıca bu dokümanlar üzerinden sunum yapmak kolay ve anlaşılırdır. Şimdi gelin birlikte inceleyelim arayüzünü. Gördüğünüz gibi burada files'larımı gösteriyor. Ben şimdi bir örnek dokümanımı açacağım. Notebook'umuzu açtıktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda neler var kısaca anlatmaya çalışacağım. Burada bir menü barımız var. Burası bir toolbarımız. Burada da notebook'umuzun ismi yer alıyor. İstersek buradan notebook'umuzun ismini değiştirebiliyoruz. Tekrardan adlandırabiliyoruz. Ardından menü barı geldiğimizde bu notebook hakkında yapabileceğimiz bütün işlemler yer alıyor. Bunlar sekmeler halinde yer alıyor. Bunları daha sonra tekrar anlatacağım. Burada toolbarımız var. Bu toolbarı genel olarak yapabildiğimiz işlemlerden biraz daha en çok kullanılan işlemler bulunuyor. Bunları da anlatacağım. Ama öncelikle Jupyter Notebook'un nasıl çalıştığından bahsedeyim. Jupyter Notebook hücreler, yani cell dediğimiz hücreler şeklinde çalışıyor. Bunu nasıl yapıyor? Mesela burada hücremiz var. Bir tane hücremiz var. Bunu belirtiyor bize.
Burası da bir hücre, burası da bir hücre. Bu şekilde hücreler oluşturabiliyoruz. Bu hücrelere çift tıkladığımızda hücrenin içine girip buradaki değerleri, bilgileri değiştirebiliyoruz. Hücrelerimizin 4 tane türü var. Yukarıda toolbarımızda görebiliyoruz. Code, Markdown, Row ve Heading olmak üzere. Ben burada Markdown ve Code hücrelerini kullandım. Markdown'da belirttiğimiz özelliklere göre yazılar, metinler oluşturabiliyoruz. Ben burada bir başlık oluşturmak istedim ve bir tane hashtag koydum. Ben bunu çalıştırdığımda hücreyi çalıştırmak için Shift Enter'a basıyorum veya buradaki Run butonunu kullanarak da bunu yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunu çalıştırıyor ve bir alttaki hücreye geçiyor. Aynı şekilde ben bu hücreyi editlemek istediğimde Enter'a da basabilirim, Shift'e tıklayabilirim. Enter'a bastığımda da editleyebiliyorum. Ardından Shift Enter'a basıyorum, tekrardan bir alt satıra geçiyorum. Bu şekilde hücre işlemleri gerçekleştirilebiliyor. Şimdi bu hücre işlemlerinden biraz daha bahsedeyim. Yukarıdaki toolbar'dan yapabildiklerimizden bahsedeyim. Bu dosyamızı kaydedebiliyoruz. Yeni bir checkpoint oluşturabiliyoruz. Şu an dosyamız kayıtlı değilmiş mesela. Ben bunu kaydettiğimde dosyamız hem kaydoldu hem de yeni checkpoint oluşturdu. Ardından yeni hücre ekleyebiliyoruz. Şuna bastığımda bir aşağıya, bulunduğum hücrenin bir aşağısına yeni bir hücre oluşturuyor. Ayrıca bunun kısa yolu da var. O da B. Bulunduğumuz hücreye B bastığımızda bir aşağıya hücremizi oluşturuyor. Daha sonra ben bu hücreleri silmek istediğimde üstüne geliyorum. İstersem şu şekilde silebilirim. Edit sekmemden gelip delete cells diyebilirim. Ama bunun kısa yolu da var burada belirttiği gibi. İki defa D'ye basarsam bu hücreyi silecektir. Ardından bu hücreyi kesebiliyorum. Bu şekilde. Bunu kestim. Tekrardan yapıştırabiliyorum. Sonrasında gördüğünüz gibi burada da yapıştırma işareti var. Burada tekrar kopyalayabiliyorum. Mesela kopyalayayım. Bunu yapıştırdığımda bir tane daha oluşuyor. Ardından burada hücrelerin yerini değiştirebiliyorum. Mesela bu aşağıya kaydı. Ben bunu üste almak istediğimde üst oka basarak alabiliyorum. Bundan bahsetmiştik zaten. Çalıştırabiliyoruz. Burada kernel'imizden bahsetmiştim size. Python kernel'imiz var burada. Python kodu çalıştırmak için gerekli olan bir kernel. Bu kernel eğer bir sıkıntı çıkartırsa durdurmak istediğimizde buradan interrupt kernel dediğimizde bu kernel'ı durduracak ve şu an kodlarımız çalışmayacak. Bu kernel'ı restart yapabiliyoruz. Eğer kodumuzda bir sorun olduğunda veya restart etmek istediğimizde bunu basarak restart yaparsak bütün değişkenlerimiz de gidecek bu arada. Bu uyarıyı veriyor bize. Restart dediğimizde bu bütün kod bloklarını tekrar çalıştırmamız gerekiyor.
Aynı şekilde restart ve bütün kod bloklarının çalıştırmasını istediğimizde böyle bir tuşumuz var. Restart ve bütün hücrelerimizi tekrardan çalıştırıyor. Burada hücre türlerinden bahsetmişti diye söylemiştim. Burada klavye kısa yollarımız var. Ardından menü barımıza geldiğimizde burada dosyalar hakkında yapabileceğimiz işlemlerden yeni dosya oluşturabiliriz. Yeni var olan dosyayı açabiliriz. Dosyayı kopyalayabiliriz, kaydedebiliriz, yeniden isimlendirebiliriz. Checkpoint alabiliriz. Veya bir önceki checkpoint'e gidebiliriz. Başka türde bu dosyayı indirebiliriz. PDF veya Python dosyası olarak veya bu dosyaya güvenebiliriz. Burada gördüğünüz gibi bu dosya şu an güvenilir, not trusted olarak gözüküyor. Bu da aşağıdaki açıklamalardan görüleceği gibi JavaScript disabled for notebook display diyor. Yani eğer trust olsaydı JavaScript kodlarını çalıştıracaktı. Burada edit sekmemiz var. Burada hücreler hakkında genel bahsettiğim toolbar'da yapabildiğimiz işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Ek olarak hücreleri ayırabiliyoruz. Aşağı yukarı birleştirebiliyoruz. Yukarıdaki hücreyle, aşağıdaki hücreyle. Notebook'un metadatasını editleyebiliyoruz. Sonrasında bu notebook'ta arama ve değiştirme işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Ardından View sekmemiz var burada. Head barımızı kapatabiliyoruz veya açabiliyoruz. Bu şekilde işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Insert barımız var. Burada bahsettiğim gibi A ve B. B'ye bastığımızda aşağıya bir hücre oluşturuyor. A'ya bastığımızda yukarı bir hücre oluşturuyor. Bunları silmek istediğimizde D'ye iki defa basarsak siliyor. Ardından burada hücre hakkında işlemleri gerçekleştiriyoruz. Toolbar'ımızda da bulunan işlemler ama ek olarak burada bütün hücrelerde yapabileceğimiz işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Hücre türünü seçebiliyoruz. Bu output'lara bakabiliyoruz burada. Görünen output'lara. Burada kernelimiz hakkında yapabileceğimiz işlemler. Kernelimizi durdurabiliyoruz. Toolbar'da gösterdiğim gibi restart edebiliyoruz. Kapatabiliyoruz veya kernelimizi değiştirebiliyoruz. Burada widget veya widget işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Widget indirebiliyoruz. Yeni widget takabiliyoruz. Burada da yardım sekmesinde de genel olarak notebook hakkında yardım veya Markdown hakkında yardım alabiliyoruz. Bunlar bizi yardım sekmelerine yönlendiriyor. Şimdi yaptığım uygulamadan bahsedeyim. Bu uygulamamda iki tane uygulama gerçekleştirdim. Fibonacci serisi ve mükemmel sayı olmak üzere. Basit bir Python kodu yazdım. Genel olarak da Jupyter Notebook'un kullanımından bahsetmek için. Burada Markdown cümlesi oluşturdum. Bu uygulama aşağıdaki gereksinimleri karşılayan bir Python kodu yazacaktır. Yani kodum hakkında bilgi veriyorum. Burada istediğimiz, yani bu fonksiyonun yapmasını istediğimiz şeyleri belirttim. Sıfırdan başlayıp istediğimiz sayıya kadar Fibonacci serisini oluşturmasını istiyoruz. Ve başlangıç ve bitiş değerleri aralığında Fibonacci serisini oluşturmasını istiyoruz.
Öncelikle bir tane fonksiyon oluşturdum. Fibonacci of diye. Bu bize verilen indeksteki Fibonacci sayısını veriyor. Daha sonra bunu kullanarak bir Fibonacci listesi oluşturmaya amaçladım. Bu fonksiyon ne yapıyor peki? Biz bu fonksiyonda indeks parametresini alıyoruz. Bu indeks parametresini kontrol ediyoruz. Eğer 0 veya 1 ise kendisini döndürüyoruz. Çünkü 0. ve indekste 1. indekste 0 ve 1'dir Fibonacci sayısında, serisinde. O yüzden direkt kendisini döndürebiliriz. Ardından recursive bir fonksiyon olduğu için bir öncekini ve ondan önceki Fibonacci sayısını buradan isteyerek toplayıp ona göre yeni istediğimiz indeksteki sayıyı alabiliyoruz. O yüzden bu 0 ve 1 burada işimize yarayacak. Recursive yapı kullanarak önceki iki sayıyı iki elemana göre toplayarak seriyi devam ettiriyoruz. Deneyelim isterseniz. Bu üçüncü indeksteki ben sayımı sorduğumda burada 2 yazıyor. Fibonacci serisine de baktığımızda zaten 0, 1, 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi üçüncü hücre indekste 2 sayısı bulunuyor. İndekslerde sıfırdan başlıyor. Ardından bir Fibonacci fonksiyonu tanımladık. Bu fonksiyonda da start ve stop olarak iki parametre aldık. Yani başlangıç ve bitiş değerleri arasında Fibonacci serisi oluşturmak istiyoruz çünkü. Bu parametrelerden start parametresini 0 olarak belirledik. Çünkü eğer herhangi bir start parametresi verilmezse biz bunu varsayılan olarak 0 alıyoruz ve sıfırdan istenilen bitiş parametresine kadar bir liste dönüyoruz. Peki bu fonksiyon nasıl çalışıyor? Öncelikle bir boş bir tane liste tanımladık. Ardından bir for döngüsü oluşturduk. Bu da start ve stop parametreleri arasında bir range fonksiyonu çağırarak bir döngü oluşturduk. Bu start ve stop parametreleri arasında bu fonksiyonumuz, for döngümüz çalışacak. Ardından listemize bu Fibonacci sayılarını buradan bu fonksiyon yardımıyla bularak listemize ekledik. Ve listeyi döndürdük. Eğer ben denemek için burada bir Fibonacci fonksiyonu çağırıyorum. Eğer 5 sayısını girersem, yani bu benim bitiş parametrem oluyor. Tek bir parametre girdiğim için start parametremi varsayılan olarak 0 alıyor Python. Shift Enter'a bastığımda not defined diyor. Bunun sebebi de yukarıdaki hücreyi çalıştırmamış olmamız. Ben bunu Shift Enter dediğimde burası çalışacaktır. Evet, yukarıdakini de çalıştırmamışız. Onu da çalıştıralım. Shift Enter dediğimizde bunları çalıştırıyoruz. Tekrar bastığımda gördüğünüz gibi bir output alıyoruz. Burada 5 elemanlı bir Fibonacci listesi döndürüyor bize. İlk iki elemanımız 0 ve 1, 1, 2, 3 diye gidiyor. Farklı bir şey de yapabiliriz isterseniz. Yine aşağıya bir hücre ekliyorum. Fibonacci 0 dediğimde yani sıfır elemanlı, yani bitiş elemanı sıfır olan bir liste döndürmesi gerekiyor. Boş döndürecek çünkü sıfır elemanlı bir liste olamaz. Onun haricinde mesela başlangıç ve bitiş değerlerini vermek istiyorum. Çift parametreye çalıştırmak istiyorum. Burada stop parametremiz önünde olduğu için stop parametremizi yazıyorum önce. 6'da bitsin, 2'den başlasın diye. Bu şekilde bize bir liste döndürüyor gördüğünüz gibi. Bunu silmek istediğimde iki defa D'ye basıyorum. Onun haricinde direkt elle de belirtebiliriz. Bunların sırasını değiştirmek istediğimizde stop'u başa yazmak istemiyorsak bu şekilde start veya stop parametrelerini elle girerek bu listemizi döndürebiliriz. Mesela daha büyük bir liste oluşturmak istediğimizde gördüğünüz gibi çok büyük bir sayılara kadar inebiliyoruz. Ardından Fibonacci sayımızı yukarıda gösterdiğim örneğin aynısı, bunu da gerçekleştirmişiz. Peki tek değil ya. Şimdi ikinci uygulamamıza geçelim. Mükemmel sayı uygulaması. Mükemmel sayı nedir? Ondan bahsedeyim önce. Mükemmel sayı sayılar teorisinde kendisi hariç pozitif tam bölenlerin toplamı kendisine eşit olan sayıdır. Bunun bir örneğini vermek gerekirse en küçük mükemmel sayı 6'dır. Çünkü 6'nın pozitif tam bölenlerine baktığımızda 6 1'e tam bölünür, 2'ye tam bölünür, 3'e tam bölünür. Ve bu 1, 2, 3 değerlerini topladığımızda kendisi 6'ya eşittir. Şimdi bunu yapmak için, gerçekleştirmek için bir tane fonksiyon oluşturalım. Fonksiyonumuzun ismi isPerfect olsun. Bu fonksiyonumuza bir sayı verdiğimizde bu sayının mükemmel olup olmadığını bize true veya false değerinde döndürmesini istiyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle pozitif tam bölenlerini bir değişkene aktarmak istiyoruz. O yüzden önceden bir toplam değişkeni oluşturalım burada. Bunu sıfır tanımladım. Daha sonra pozitif tam bölenlerimi bulduğumda bu değişkeni aktaracağım. Onun için önce bir for döngüsü oluşturdum. Birden verilen sayıya kadar döngü kurup hangi sayıların pozitif tam böleni olduğunu bulur. Birden verilen sayıya kadar bir range fonksiyonuyla bu döngüyü tanımladık. Buradan i değeri her bir birden number'a kadar, yani sayımıza kadar olan her i değerini sayımıza böldük. Eğer tam bölünürse dediğimiz gibi yani burada yüzde işaretini kullanıyoruz, yüzde operatörünü kullanıyoruz. İ'ye böldüğümüzde kalan eğer sıfıra eşitse tam bölündü anlamına geliyor. Burada da toplam değişkenimize artı eşit operatörüyle kendisiyle i'yi toplayarak ekliyoruz. Ekledikten sonra mesela 6 örneğini vermek gerekirse 6 bakacak burada, eğer bir tam bölünüyor mu? 0'a eşit. 1'i ekledim eş bu değişkene. O şekilde 2 ve 3'ü de ekleyecek. Yani bu değişkenimiz 6'ya eşit olacak.
Burada if cümlesiyle kontrol ediyoruz. Eğer değişkenimiz sayımıza eşit ise bu sayı mükemmel sayı olduğunu döndürüyoruz. Değilse false döndürüyoruz. Çünkü bu mükemmel bir sayı değil. Şimdi 6'yı denediğimizde öncelikle şurayı çalıştırdığımızda kod bloğunu çalıştırdık Shift Enter ile, tekrardan buraya Shift Enter bastığımda true değerini dönüyor. Ama biz buraya 2 girseydik false değerini alacaktık. Veya başka bir değer deneyelim. 8 dediğimizde yine false değeri alınacaktı. IsPerfect'te tekrar 28 de bir mükemmel sayı. Bunu Shift Enter'ladığımızda yine true değerini alıyoruz. 58'i tekrar deneyelim mesela. Bu da bize false değerini döndürecekti. Bu şekilde bir fonksiyonumuz. Bu uygulamamız da bu şekilde çalışıyor oldu. Bu şekilde uygulamamı gösterdikten sonra bir Jupyter hakkında bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Burada dediğim gibi home page'imiz vardı terminalden açtığımız. Burada running sekmemiz var. Running'e baktığımızda gördüğünüz gibi şu an var olan terminalimizde çalışan bir kernel'ımız var ise, notebook'umuz var ise bunu bize gösteriyor. Ve bu notebook'a buradan erişebiliyoruz. Yani bize çalıştığını gösteriyor. İstersek biz bunu kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi buradan kapatırsam bana hata verecek. Yani şu an kernel'ı öldürdüğümüzü söylüyor bize. Tekrar çalıştırmak istediğimizde kernel'ı çalıştırdı ve bu notebook'umuz çalışıyor. Onun haricinde burada terminallerimiz var. Şu an bir terminal çalışmadığı için hiçbir terminalin çalışmadığını söylüyor. Bir de bu arayüzden bahsedeyim. Buradan dosyalarımızı seçip eğer dosya IPYNB dosyası ise shutdown yapabiliyoruz. Şu an bu açık olduğu için yeşil gözüküyor hatta. Burada dosyalarımız hakkında bilgi veriyor. Buraya dosya yükleyebiliyoruz. İstediğimiz bir dosyayı bilgisayarımızdan seçip yükleyebiliyoruz. Yeni dosya oluşturabiliyoruz. Yeni bir IPYNB dosyası, Python dosyası oluşturabiliriz. Text file oluşturabiliriz. Folder oluşturabiliriz. Terminal oluşturabiliriz. Bu bahsettiğim terminali bu şekilde oluşturabiliyoruz mesela. Bu bilgisayarımızda bulunan terminal. Bu terminali Jupyter Notebook üzerinden açabiliyoruz ve bunu yönetebiliyoruz. Bu Jupyter Notebook'u da kapatmak istediğimizde buradan logout dediğimizde Jupyter Notebook'umuz terminalde de gördüğünüz gibi kapatılıyor. Tekrar açmak istediğimizde de zaten Jupyter Notebook yazarak açabiliyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.